Merhabalar. Bugün size yine önemli bir tıbbi konudan bahsetmek istiyorum. Bu da kadınlarda ve erkeklerde ikincil sıklıkla görülen kolon kanseri. Kolon kanseri son derece ciddi bir kanser türü ve oldukça da yaygın. Hem dünyada hem de ülkemizde çok yaygın. Cerrahi kliniklerinde en fazla ameliyat edilen kanserler arasında ikinci sırada yer almakta. Ölüm sıklığı açısından da baktığımızda ölümcül kanserlerinde de arasında da son derece üst sıralarda yer alan ciddi bir kanser. Bunda kanserin çoğalma sıklığının çok güçlü olması, çok hızlı bir şekilde çoğalmasına bağlı olduğunu söyleyebiliriz. O halde kolon kanseri nedir? Bu kansere erken tanısında neler yapabiliriz? Tedavisini nasıl yapmalıyız? O konularda biraz sizlere bir fikir vermek istiyorum. Kolon kanserinin etiyolojisinde, yani sebeplerin arasında yine genetik faktörler son derece önemli. Yani ailesinde, annesinde, babasında kanser olanların bu konularda çok daha dikkatli olması gerekir. Şişman insanlarda kolon kanseri sıklığı yüksek. Az lifli gıdalarla beslenenlerde, bol yağlı gıdalarla beslenenlerde, yani diyete uymayanlarda, diyetine dikkat etmeyenlerde kolon kanseri oranı yüksek. Genellikle 60-70 yaş arasında daha sıklıkla görülmekte. O halde demek ki obeziteden vazgeçeceğiz. Beslenmemize dikkat edeceğiz. Genetik olarak yatkınlığımız var ise bunu mutlaka dikkate alacağız ve bu konuda kendimizi daha dikkatli bir şekilde takip edeceğiz, ettireceğiz. Bu konuda yapacağımız şeyler var. Örneğin kolondaki tümörleri anlayabilmek ve erken tanısını koyabilmek için elimizde bazı tetkikler var. Bu tetkiklerin içinde hemen biraz invazif bir işlem olan kolonoskopiyi de söylemek istemiyorum. Gaytada gizli kan dediğimiz veyahut da gaytada aşikar kan olup olmadığını araştırma yöntemleri de kolon kanserinin tanısını koymakta son derece önemli. Hiçbir şikayeti olmayan insanların senede bir mutlaka büyük abdestinde gizli kanama var mı yok mu? Aşikar kanamadan bahsetmedim. Gizli kanama var mı yok mu? Bunu araştırması son derece önemli. Hatta bazı tetkikler, bazı bölgelerde, bazı ülkelerde 6 ayda bir bu tetkikin yapılması öne çıkarılmakta. Bu sayede büyük abdestte gizli bir kanamanın olduğunu saptanması bizi büyük abdest kalın bağırsaklarda herhangi bir problem ve bunların da en tehlikelisi kanser konusunda uyaracak ve bu konuda tetkiklerimizi yapmamız mümkün olabilecek.
Demek ki yapılacak tetkiklerin başında büyük abdestin incelemesi geliyor. Kişilerin evde büyük abdestlerini kendilerinin de kontrol etmesi son derece önemli. Zaten bütün olayların başında, erken teşhisin başında kişinin kendi kendini kontrole geldiğini mutlaka vurgulamam lazım. İkinci tanı yöntemimiz nedir kolon kanserinin konusunda? Kolonoskopi. Yani kalın bağırsağın makattan giren ışıklı bir alette incelenmesi. Kolonoskopi artık Batı ülkelerinde ve Japonya'da bir tarama testi olarak da çok yoğun bir şekilde kullanılmakta. Tarama testi ne demektir? Hastanın hiçbir şikayeti olmasa bile 5 senede bir kolonoskopik olarak incelenmesi, bütün kalın bağırsağın hatta ince bağırsağın son kısmının incelenmesi, gözlenmesi ve buralarda olabilecek çok küçük lezyonların en erken devirde saptanması hayat kurtarıcı işlemlerdir. Kolonoskopi bizim ülkemizde de artık genellikle her hastanede olan, yaygın olarak uygulanmakta olan bir işlemdir. Hastaların bu konularda kolonoskopi konusunda şikayetleri vardı. İşlem esnasında çok ağrı duymak, şişkinlik olması gibi. Artık genel anestezi altında, yani hastaların tam uyutularak bu işlemlerin yapılması da mümkündür. Bu da hiçbir ağrı duymadan hastaların bu tetkik yaptırması imkanını sağlamaktadır. Ayrıca kolonoskopiyi sanal kolonoskopi dediğimiz radyolojik yöntemlerle de yapmak olasıdır. Daha masraflı ve pahalı bir yöntemdir. Ama bir şekilde insanların kalın bağırsağının incelenmesi, hiçbir şikayeti yoksa incelenmesi son derece önemlidir. Kolonoskopi ne zaman yapılmalıdır? Eğer hastanın böyle bir genetik şikayeti yoksa, genetik bir yatkınlığı, ailesel bir yatkınlığı yok ise, genetik şikayet olmaz tabii, genetik bir yatkınlıktır. Genetik olarak bir yatkınlığı yoksa 50 yaşından sonra yaptırmasını öneriyoruz. Eğer genetik bir yatkınlığı varsa, yani ailesinde, annesinde, babasında, halasında, amcasında, dayısında kolon kanseri varsa tabii ki 40 yaşından sonra bu incelemenin yapılması gerekir. Demek ki herhangi bir şikayeti olmayan insanlar bile tetkik, tarama testlerini, kolonoskopi, gaytada kan araştırması gibi tarama testlerini yaparak kolon kanserini erken bir şekilde teşhis edebilmeleri mümkündür. Ülkemizde tarama testleri vasıtasıyla kolon kanserinin erken teşhis edilmesi de artık gündemdedir. Erken bir şekilde saptayabildiğimiz olgular da vardır. Fakat maalesef bunların oranı %40-50 düzeyindedir. %50-60 kolon kanseri olgusu ise ilerlemiş devrede karşımıza çıkmaktadır. İlerlemiş devre dediğimiz kolondaki kanserin bağırsak tıkanıklığına yol açması, delinmeye, bağırsak delinmesine yol açması durumudur. Böyle bir durum veyahut da kanserin vücudun başka organlarına metastaz dediğimiz başka organlarına yayılması ve tanının böyle konulması durumudur. İşte bu durumlar son derece ciddidir. Hastanın hayatını ciddi bir şekilde kısıtlamaktadır. Demek ki erken tanı yöntemlerine mutlaka, tarama testlerine mutlaka başvurmamız gerekir. Kolon kanserini erken devirde saptamamız gerekir. Erken saptanmış bir kolon kanserinde cerrahi bir işlemle, yani ameliyatla kolonun kanserli segmentinin çevresindeki lenf ganglionlarıyla birlikte total olarak çıkarılması, erken devrede rastlamış olan bir tümör ise hasta hayat kurtarıcı olabilir. Fakat komplikasyonlar yapmış, yani delinmelere yol açmış, bağırsak tıkanmalarına yol açmış, başka organlara atlamış bir kolon kanseri vakasıyla karşı karşıya kaldığımız zaman ne kadar iyi bir cerrahi tedavi yaparsak yapalım bu hastanın hayatını ciddi bir şekilde kısıtlanacağını bilmemiz gerekir. Çünkü kolon kanseri baştan da söylediğim gibi çok hızlı büyüyen, çok hızlı yayılan bir kanserdir. İyi bir şekilde tedavi edilse bile ilerlemiş tümörlerde hastanın hayatını kısaltabilir. O halde erken teşhisin son derece önemli olduğunu bir daha vurgulamak istiyorum. Kolon kanseri tedavisinde cerrahi çok önemlidir. İyi bir cerrahi tedavi yapılmalıdır. Cerrahi açık, yani laparotomi ile karnı açarak yapılabileceği gibi laparoskopi dediğimiz, yani 3 aletle karnın içerisine girerek karnı hiç açmadan laparoskopik olarak da kolonun tümörlü segmentin çıkarılması mümkündür. Cerrahi iyi bir şekilde yapıldıktan ve hasta iyileştikten sonra patolojinin vereceği bilgilere göre hastanın kemoterapi dediğimiz ilaç tedavisi veya radyoterapi dediğimiz radyasyon tedavisine alınması mümkündür. Bu da diğer tedavi modalitelerinden biridir. Kolonun son kısmı, yani rektumun kanserlerini de rastladığımızda bu hastaların önce radyoterapisini yapıp tümörü biraz küçültüp daha sonra iyi bir şekilde cerrahi tedavisini yapmak da mümkündür. Kolon tümörlü hastaların ameliyatlarının ve tedavilerinin, onkolojik tedavilerinin tamamlanmasından sonra çok iyi takip edilmeleri de son derece önemlidir. Yani eğer bir nüks tümörle karşı karşıya kalınırsa, bir metastazla karşı karşıya kalınırsa bu hastanın hayatından hemen ümit kesmemeli. Mutlaka metastazı veyahut da nüksü de ortadan kaldıracak, alacak bir şekilde, tedavi edebilecek şekilde yeni tedaviler planlamamız gerekir. Yani kolon tümörünün <clears throat> nükslerinin de cerrahisi vardır. Radyoterapi ve kemoterapi uygulamaları vardır ve bunlarda da çok iyi neticeler alınmaktadır. Kliniğimizde Dördüncü, beşinci kez ameliyat ettiğimiz kolon tümörlü olgularımız vardır ve bunların da hayatlarını bu sayede uzattığımızı düşünüyoruz. Zaten literatürde bu yöndedir. Kolon tümörlü hastaların ameliyat sonrasında ilk 2 yıl 3 ayda bir, sonraki 2 yıl 6 ayda bir, sonra da senede bir takip edilmeleri, çok iyi bir şekilde, sıkı bir şekilde takip edilmeleri, klinik, laboratuvar ve tomografik yöntemlerle çok iyi bir şekilde <clears throat> takip edilmeleri şarttır. Ve bu sayede nüksler saptandığında da onların etkili bir şekilde tedavisiyle hayatı uzatmak mümkündür. Hastaların kullandığı kemoterapik ajanların da çeşitliliği artmakta, etkinlikleri artmaktadır. Onun için kolon tümörlü hastalarımızın da yapacağımız ekstra tedaviler ve faydalanacağımız başka yeni tedaviler devamlı gündeme gelmektedir. Fakat yine de bu olguları erken tanımanın, erken yakalamanın önemi unutulmamalı ve hastalarımızın mutlaka tarama testlerinin, hasta olmadan normal kişilerin tarama testlerinin zamanda yapılmasının ve tümörün erken yakalanmasının öneminin mutlaka tekrar tekrar vurgulanması gerekir. Teşekkür ederim.